Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine balıktayız ve bugün Hasbadim Barış Kasaboğlu ile beraberiz. Bugünün bir özelliği var. Barış abinin yeni teknesini ilk defa deniyoruz beraber. Ve bereketli geçti. Güzel balıklar yakaladık. Sizlere onların videosuna gireceğim birazdan. Sabah ilk olarak su üstü sahtelerle levrek denemesi yaptık. Ve iki tane levrek kandırmayı başardık. Bir tanesini kayda alamadık. Kamera kapalıydı. Ama ikincisini kaydettik. Onun videosunu gireceğim sizlere. Daha sonra bir mola verdik. Birazcık uyuduk. Çok erkendi çünkü. Kahvaltı yaptık. Öğlen saatlerine doğru da şimdi lüfer ve çinekop peşindeyiz. Kaşık kullanıyoruz, micro jig kullanıyoruz, küçük sahteler kullanıyoruz. Ve onlardan da aslında birkaç tane kandırmayı başardık. Hatta livarı bir göstereyim size. Livarımızı açalım. Livardaki balıklar bunlar. İki tane levrek, bir tanesi çok büyük, üç kilo üzeri. Diğerleri de çinekop ve lüferler. Livarımız bu şekilde. Sizlere bunların videolarını koyacağım şimdi. Avların videolarını. İyi seyirler. Sahte düşer düşmez yanında su oldu. Sahte düşer düşmez yanında su oldu. Evet, aldım balığı. Çok güzel bir levrek olduğunu düşünüyoruz. Yaklaştı, geldi.
Nasıl geldi?
Geliyor. Teknenin önünde şu an bize doğru yüzdü. Geldi balık burada.
Tamam tamam, geliyorum abi.
Evet, çok güzel boy bir levrek. Gel oğlum. Hadi aslanım.
Ama sen yavaş yavaş arkaya geç, ben öne geçeyim.
Karnının altından girmiş.
Buradan çok
Balık güzel balık.
Aman Emre, fazla asılma.
Hoppala. Kurban levreği geldi. <laughs> Maşallah.
Bas kepçe.
Maşallah.
Rastgele Emre.
Eyvallah abi. Hop, alalım tekneye. Hey koçum be.
Saat doğru saat. Ha?
Çok güzel boy. Müthiş boy. Müthiş bir balık.
V T D'ye mi bastın sen?
V T D atar atmaz ya. Atar atmaz. Üstüne atmışım balığın.
Geçen günkü balık ağzından yakala.
Benim saatin yanında bir su oldu. Geçen günkü balık nasıl oldu? Şimdi bu saatte avlanıyorlar, sonra birden yok oluyor.
Evet, balığımızı şöyle bir göstereyim. Müthiş bir balık. Çok güzel. Çok yakışıklısın be oğlum. Bayılıyorum levreğe. En sevdiğim. Yaklaşık iki kilo. iki kilo üzeri bir balık. Filemize koyalım.
Dikkatli ol. Bu da karnının altından mı ki?
Biraz şöyle ıslatsak bir şey olmaz herhalde, değil mi?
Hı hı hı. Ama harika bir şey. Her şey olmalı. Her şey güzel. Mükemmel.
Hoppa. Merhaba arkadaşlar tekrar. Şu anda da e, kaşıkla çinekop peşindeyiz. Çinekop, lüfer, ne çıkarsa artık. Kaşık olarak Fladen'in kaşıklarını kullanıyoruz. yirmi sekiz gramlık. Rengi fark etmiyor. Aksiyon oldu mu yetiyor arkadaşlar. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Aha, oradalar. Şurada. Bak çırpıntı oldu ya. O az açıkta deli gibi oynak oldu abi.
Aman aldım. Güzel. Güzel aldım.
Güzel mi? Aldın mı? Hadi bakalım.
Nasıl güzel ya? Küçücük çinekop nasıl basıyor arkadaş ya? Deminki lüfer bu kadar basmadı ya.
Süper. Tavalık. Bebek boy biraz ama. Dur. <laughs> Evet. Barış abi aldı çinekopu. Kaşığı göster abi. Fileden kaşık. Az ileride bir oynak oldu.
Aha aldım. Aldım.
Oha.
Ufak bir şey ama.
Çinekop işte.
Çinekop. Kaşıkla aldık.
Evet, güzel boy.
Arkasında iki üç tane daha var. Aa, çıktı ağzından.
Aldım. Güzel boy. Güzel boy. Güzel boy Emre.
Kepçe kullanacağım mı?
Güzel boy değilmiş. <laughs> Almış. Çinekoptur geni. Çok severiz geni. İnanamam ne kadar güzeldir geni.
Yosun aldı mı dokunmuyor ya.
Dokunmaz.
Geliyor geliyor geliyor. Arkasından takip et. Almadı.
Attığım gibi aldım Emre. Attığım saniye aldım.
Balıklar burada demek.
Tekrar benimkinin arkaya yapıştır bak.
Aynen.
Onun arkasında kesin vardır. Hemen, hemen arkasına yapıştır. Yakından.
Kaçtı mı?
Aa, aldım. Düştüğünde aldım.
Geliyor mu?
Geliyor. Ahmet abinin geçtiği yerde aldı. Düştüğü yerde aldı. Demek ki de öyle olmuş. Oh.
Evet. Hop. Teknede.
On board.